Basına ve kamuoyuna, Van Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'nde hakkında verilen hüküm kesinleştiği ve yeni tutuklandığı için yirmi gündür tek başına karantina hücresinde tutulan yetmiş yaşındaki Ramazan Turan isimli mahpus yirmi bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde şüpheli bir şekilde yaşamını yitirmiştir. Ramazan Turan üç dört gündür devam eden göğüs ağrısı nedeniyle yirmi Ocak gecesi fenalaşmış, Dursun Odabaşı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edilmiştir. Akabinde yoğun bakıma alınmış ve daha sonra ailesine kalp krizi geçirerek yaşamını yitirdiği bildirilmiştir. Hapishanelerde gerçekleşen ölümlerin doğal ölüm olmadığı gerçeği, şikayetleri artana kadar hastaneye sevkinin sağlanmadığı ve ilerlemiş yaşına rağmen tek başına bırakılmış olması da göz önünde bulundurulduğunda Ramazan Turan isimli mahpusun ölümünün tarafımızca şüpheli olduğu değerlendirilmektedir. Kayyum yönetimindeki Van Büyükşehir Belediyesi adeta düşman ceza hukukunu uygulamış ve ölen mahpusun ailesine tabut ve cenaze nakil aracı verilmemiş, cenazeye gelecek olan imam Diyanet'ten izin alınmadığı gerekçesiyle cenazeye katılmamıştır. Türkiye geneli hapishanelerde yaşam hakkı, işkence ve kötü muamele yasağı, sağlığa erişim hakkı en temel haklar gibi en temel haklar ihlal edilmektedir. yirmi dokuz yıldır hapishanede olup tahliyesine on dört ay kalan kanser hastası hasta mahpus Abdurrezzak Şuur, bin dokuz yüz doksan üç yılından bu yana cezaevinde tutulan, tahliyesine bir yıl kalan kemik kanseri olup yıllardır e, çok ağır ağrı kesicilerle yaşayabilen ve altı aydır karantina olan hasta mahpus Halil Güneş on beş Aralık'ta, tutuklu bulunduğu Kandıra bir nolu F tipi hapishanesinde işkence ve cinsel saldırıya maruz kalan Garibe Gezer dokuz Aralık'ta ve son olarak da Van Yüksek Güvenlikli Kapalı Hapishanesi'nde tutuklu bulunan Ramazan Turan şüpheli bir şekilde yaşamını yitirmiştir. Son verilere göre Türkiye hapishanelerinde altı yüz dördü ağır olmak üzere toplam bin altı yüz beş hasta mahpus bulunmaktadır. Hapishanede yüzlercesi ağır, binlerce hasta mahpus bulunmaktadır. Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşme hükümleri bu denli açık olmasına rağmen sözleşme hükümlerine uyulmamakta ve hasta mahpusların sağlık hakları sistematik bir şekilde ihlal edilmektedir. Türkiye geneli birçok hapishanede ihtiyaçlarını tek başlarına karşılamayan hasta mahpuslar pandemi tedbirleri adı altında aylar süren karantina sürecine ve tek başınalığına maruz bırakılmakta, birçok mahpusun tedavisi ve hastane sevkleri keyfi bir biçimde gerçekleştirilmemektedir. Yine birçok ağır hasta mahpus bakımından adli tıp kurumları tarafından bilimsel ve tarafsız değerlendirmelerden çok uzak biçimde hapishanede kalabilir şeklinde raporlar düzenlenmekte ve hastanelerin mahpuslar hakkındaki görüş ve değerlendirmeleri savcılık makamları ve hapishane idarelerince dikkate alınmamaktadır.
Devletler, mahpusların yasal durumları nedeniyle ayrımcılığa tabi tutulmaksızın ülkedeki sağlık hizmetlerinden yararlanma imkanına sahip olmasını ve genel sağlık sisteminde mevcut olan tüm tıbbi, cerrahi ve psikiyatrik olanaklara ulaşma ve yararlanma olanağını eşit bir biçimde tahsis etmek, hapishanelerde gerçekleşen şüpheli ölümlere ilişkin ilgililer hakkında etkin soruşturmaları yürütmek ve bu şüpheli ölümleri aydınlatmakla yükümlüdür. Hasta mahpusların sağlık ve, sağlık ve yaşam haklarını ihlal ederek ölüme sürüklenmesine sebep olan uygulamalara derhal son vermeye ve geç olmadan tüm ağır hasta mahpusları derhal tahliye etmeye çağırıyoruz. Ailelerin başlattıkları adalet nöbeti Amed'de yetmişinci gününe, Van'da kırk beşinci gününe girmiştir. Ancak yetkililer tarafından toplum vicdanına uygun bir çözüm için henüz adım atılmamıştır.